Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Supraland'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En sonki bölümde biliyorsunuz ki baya bir iş yaptık. Varil maril topladık, bir şeyler yaptık. Bir tane getirmediğimiz varil var. Aklımda o. Hemen o varili şuraya verelim ve bakalım bize karşılığında ne verecek. Hemen bakalım arkadaşlar. Gel bakalım dayı. Şu varili bir teslim edelim. Bakalım bunun karşılığında bize ne verecek? Merak ediyorum. Şunu da teslim edelim abi. Kaç tane kalmış? 2 tane kalmış. Ne verdin abi? Silah hasarı artı 15. Oo, 45 hasar oldu abi. Hayvan gibi güçlendi silahımız. Hayvan gibi tarıyorum abi. Taramalıya bağladı. Ama şarj olayı var işte silahın. O sıkıntısı var. Gel lan buraya. Oo, bir de zıplatıyor mu adamları ha? Ulan seni şöyle öldüreceğim. Şarj olayı da bir de şarj olayına bir çözüm bulsaydık güzel olurdu ya. Bir de şarj olayına çözüm bulsaydık güzel olur. Şimdi şunları kırmak istemiyorum. Belki şu mezarların üzerinden zıplayarak bir yerlere gidebiliriz. Okay baby. Okay baby. Zıplayalım bakalım mezarların üstüne. Karşıya zıplayacağız galiba mezarların üstünden. Şu mavi dayının yanına gideceğiz. Dur şu mavi dayıyı bir tarayayım abi. Gel lan buraya. Oo. <laughs> Hiçbir şey olmuyor arasını satayım. Şunlar ne ayak? Aha. Ne oluyor lan? Bir dakika. Ne oluyor ben çözemedim bir dakika. Ha, sarı renk mi oluyor acaba? Değişik. Çözemedim tam ne olduğunu ama. Ne ayak çözemedim. Bununla ilgili bir ipucu yok. Şu mezarların üstünden. Allah. Heh. Ya yapma be. Heh. Gel lan buraya. Lan yok oldu be. Ulan var ya, seni bir gün yakalayacağım oğlum. Seni bir gün yakalayacağım. Bu ne? Bu ne lan?
Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Aha. Ana! Bu ne lan? Ana top lan bu. Bir dakika. Ha böyle şarj ediyor. Oha. Bu ne lan böyle? Peki şu ne ayak abi? Şu dayıyı bir halledeyim de bir dakika. Heh. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha. Bu neymiş lan böyle? Ne diyor? Silahınla Suprabol'u al. Sonra tuşa basılı tutarak şu halkalardan geçir. Oo, bir dakika dur. Bu halkalardan geçir. Vay vay vay. Aha. Gel lan buraya. Havada yakalayacağım dur. Ah yakalayamadım be. Hah. Aa. Top yok oldu. Topu ne diyor? Bir dakika. Bu güç alanları supra topları yok ediyor. Onlar senin canını acıtmaz veya engellemez. Endişelenmene gerek yok. Ha, bu sarı alanlar suprabolların geçmesini engelliyor. Supraboll'la birlikte geçemiyoruz. O sarı toplar da suprabolmuş lan. Supraball ne oğlum, anasını satayım. <laughs> Futbol gibi. Kırmızı kristale giden yol burası. Burası neymiş? Aha. Oo. Selamun aleyküm. Maç mı yapıyorsunuz lan? Daha fazla oyuncuya ihtiyacımız var. Bu oyun ölmüş durumda. Sen ne diyorsun? Supra Bowl'da mavilerin kıçını tekmelemek için <laughs> sabırsızlanıyorum. 6 F4 çek oyuna. Burada acemilere yer yok. Ulan şimdi 6 F4 çekerim oyun kapanır. Supra Bowl'da yani daha fazla oyuncuya ihtiyacımız var. Sen ne diyorsun? Profesörün Supra silahlarımızla ne yaptığını merak ediyorum. Hangi profesörden bahsediyorsun lan? Berbat kuyruk zamanları. Profesör Supraball silahlarımızı aldı. Suprabol'da mavilerin kıçını tekmeli. Profesör kim oğlum? Profesörün Supra silahlarımıza ne yaptığını... Profesör kim acaba? Bir tane profesör varmış. Bunların Supraball silahlarını almış. Mavilerin kıçını ben de tekmelemek istiyorum ama kaçıp duruyorlar abi. Ben ne yapayım şimdi ya? Baksana burada bir sürü Supraball var lan. Cristiano Ronaldo ve gol. <laughs> Kamburu çıkmış bir şekilde, üzgün bir şekilde yürüyor. Aha burada çiftçi var. Bahçemi güzelleştirirsen zıplatıcılığı çalıştırırım. Gerekli her şey burada. Okey. Bunun bahçesini çalıştıracağız. Bir dakika, bu ne yapıyor? Bu ne lan?
Buradan su veriyoruz. Hacı buradan su depolasak da bizim köye götürsek olmaz mı ya? Burada tohumlar var. Şimdi bunları büyüteceğiz. Şurada. Bir dakika. Şimdi şurada büyük ihtimal çiçekleri bunların içine koyacağız gibi geliyor. Çünkü çiçeğe benziyor. Şöyle halkalı malkalı. 1, 2, 3, 4. Tamam, hepsinden koyduk. Çevir abi. Büyüyün bakalım. Heh. Ver şunu bana. Ver bakalım bunu bana. Bunu beyaza koyuyoruz. Tamam. Sarıya koy. Moru da buraya koy. Son kez de kırmızıyı alalım ve bahçesini güzelleştirelim. Evet, yaptım. Ya çok güzel. Çoklasın. İzin ver, zıplatıcıları açayım. Aç bakalım. Oo. Burayı açtı. Burayı açtı. Tamam, buradan bir yere gidiyoruz demek ki. Bunu da açsaydın. Aa, kırmızı köye buradan gidiliyor. Şurada bir yol var lan. Dayı ben buraya çıkarım. Ben buraya çıkarım. Burada bir yol var. Burası çıkılmak için var belli ki. Burada bir şeyler var yani. Burada bir şeyler dönüyor. Ya ben biliyorum abi ya. Bunlar artık çocuk oyuncağı. Para mı vereceksin lan gene? Bunlar da paso para veriyor ha. Burada şurada ileride bir dükkan vardı. Bir dakika. Oraya bir gideceğiz. Şurada bir dükkan vardı. Dükkanın yanına gidelim abi. Şurada halkaları açtık. Okey. Kristal böyle gösteriyor. Şöyle gideceğiz. Tamam. Ama şurada da bir şeyler var. Oralara da bakacağız. Selam. Ana bu ne lan? Kalkan kırıcı. Artık mermilerin iskelet savaşçıların kalkanından geçebilir. İşte bu bebeğim ya. İşte bu bebeğim ya. İşte bu bebeğim ya. Artık benim kalkanımı artık benim silahımı savunamayacaksınız oğlum. İşte bu ya. Al bunu da. Bu ne? Mermi yenileme. Oo süper. Bayağı hızlı tarıyorum ha. Şuna baksana abi. <laughs> Silah kritik hasarı. Ha, adam yok oldu lan. Adamın dükkanını boşalttık. Adam yok oldu abi. <laughs> Olaya bak. La şunları para sanıyorum ya. Vallahi bak paraya benziyor ha. Sarı ya. Paraya benzetiyor. Acaba şunların kafasını Supraball'la vursam ölür mü? Bir dakika. Gel lan buraya. <laughs> Vallahi ölüyor lan. Yeni silahımız supraball. Artık düşmanları Supraball'la kesebiliyor. Bakalım şunları kesebiliyor muyuz? Oh shit, tek atıyor. Tek. Top bir de geri geldi bana ha. Hoşuma gitti lan bu. Al lan kafana Supraball'u. Ver şöyle. Aha.
Topumu ver. Peki inandığın kum havuzunun kenarından düşersen ne oluyor? O görünmez duvarlar kullanarak oraya ulaşmamızı engelliyor. Ha. Burası cennet. Onların cenneti galiba. O dediği de şey, çocuk. Çocuktan bahsediyor. Kum havuzunun kenarından düşersek ne oluyor diyor. Dayı şunun üstüne çıkabiliyor muyuz ya? Oo, şurada bir sürü para. Aa, tencere var lan şurada. Orada paralar var da o paraları nasıl alacağız bilmiyorum. Bunun üstünde... Şunun üstüne kafa top atsam. Yok, bir şey olmuyor. Kır abi mezarı. Topumu ver bakayım. Buranın kapısı nerede abi? Dayı buraya nasıl gireceğiz ya? Ha, şunu ateş edeceğiz. Bir dakika dur. Ona nereden ateş edebilirim? Oğlum nasıl ateş edeyim lan ona? Olmuyor. Ona bir şekilde ateş edemiyoruz arkadaşlar. Bir şekilde ateş etmemiz gerekiyor ama galiba bunu şimdilik yapamıyoruz arkadaşlar. İleriki zamanlarda. Şurada kesin sandık var. Demedi demeyin. Onun üstüne nasıl çıkayım abi? Ona yani roket gibi bir şey vermeleri lazım yani oyunun. Onun üstüne çıkmamız için roket falan vermeleri lazım. Şu mezarları kır abi. Doğamasınlar. Pis pis doğuyorlar. Pis pis gülüyorlar bir de. Dayı bu ne ayak? Şurada bir düğme var. Aa, sandık orada var. Şimdi tamam, sen onu fırlattın. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi lan. Beni uçurabilir mi acaba bu? Yok, uçurmuyor. Bunun bir olayı var abi. Oo! Nasıl yaptım lan ben onu? Bir dakika, havaya zıplarken alıyoruz. Tamam bir dakika, dur dur dur, buldum. Çözdüm olayı. Ah hadi lan. Ah, ah az daha alıyordum. Az daha alıyordum be. Az daha alıyordum. Çözdüm olayı. Olayı çözdüm. Bekle oğlum, yapacağım. Bekle. Havadayken supraball'u alırsak çok uzak, uzak mesafeleri zıplayabiliyoruz. Tamam bir dakika. Yes bebeğim, işte bu. Silah hasarı artı 5. Al yavrum, 50'ye çıktı hasar. Şuraların üstüne zıplayabiliyor muyuz? Durursun lan, durursun lan, dur. Heh. Bir dakika. Heh. Hazır buraya gelmişken dur ya. Daha işimiz bitmedi oğlum. Eyvallah. Eyvallah. Burada bir şey yoksa ben de bir şey bilmiyorum artık arkadaşlar. Yani orada kesinlikle bir şeyler olmalı. Şurada kesinlikle bir şeyler olmalı abi. Önce şuraya bakmak istiyorum. Heh. Çıkman lazım yani. Sen nasıl çıkmazsın ya?
Dayı bayağı bir tepeye çıktım ama az daha aşağı düşürdüm ha. Bir ayak sesleri geliyor ama hadi hayırlısı. Buralarda bir yerlerde düşman var. Ben şimdi buralara çıktım da ne oldu abi? Daha fazla çıkamıyor muyum? Bu kadar mıydı lan burası? Ben buraya ne ümitlerle geldim abi. Buraya ne ümitlerle geldik ya. Buranın olayı bu kadar mıydı ya? Yok, çıkmıyor. Buranın olayı bu kadar galiba ha. Sandık da çıkmadı anasını satayım ya. Buradan böyle bir yere şuraya zıplayabiliriz. Yes bebeğim, zıpladım. Tava değil mi bu? Tavaya geldik. Şuradan geçemiyor muyum? Yok, şuradan bir yere gidiliyor. Bir dakika. Şöyle küp alalım. Aha. Yok ya, yemiyor. Aha, şurada para var lan. 10 gold. Bu biraz daha büyük olan goldlar 10 gold veriyor. Vay vay vay. Demek doğdunuz ha. Ben bunları niye tek tek sıkıyorum ki? Tara abi bunları kafasına kafasına ya. Kafasına kafasına tara abi. Niye tek tek sıkıyorsun ya? Hayvan gibi mermi hızım var. Aha, mavi lan bu. Senin için içeride güçlendirilmiş bir supraland. Oğlum sen mavi değil misin? Kafanda mavi şey var. Oğlum sen bana yamuk mu yapıyorsun lan ha? Yer miyim lan bu numaraları ben? Ha? Bu numaraları yer miyim? O kafandaki şey mavi. Yer miyim lan bu numara? Baksana şeyi de ismi de mavi abi. Şey muhabbeti de mavi. Senin için içeride güçlendirilmiş bir supraball silahı var. İçeride git ve onu al. Oğlum bu mavi değil mi? Baksana rengi mavi. Kafasındaki şey mavi. Ayrıca bizim o neydi o? Bizden kaçan dayının şapkasına benzemiyor mu bu? Bizden kaçan o mavi dayının şapkasına benziyor. Var bir hikmet ama hadi hayırlısı bakalım. Ha bak şunları kıracağız. Tamam. Bu suprabolları şuradan içinde geçireceğiz ama şurada bir düğme var, bir dakika. Şurada bir şey var ya. Şu ne ayak lan? Ben bunu çözemedim abi. Arkadaşlar o şeyin ne olduğunu çözdüm. Dur şunları bir kafasına bir top atayım da. Aha ıskaladım lan. Neyse gerek kalmadı. O şeyin ne olduğunu sonunda çözdüm arkadaşlar. Yarım saat bununla uğraştım. Bunun içine top atıyormuşuz arkadaşlar. Şunun içine top bırakıyormuşuz. Şöyle. Burayı çalıştırıyor. Böyle zıplıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi havadayken CTRL'ye basınca belli bir noktaya iniş yapabiliyoruz. Aha, bu açıldı. Şurada vana gibi bir şey var. Yok, oraya yetişemiyoruz ama şunda yetişiriz bir dakika. Yani bunlar da ışınlanır. Aha, gel lan buraya. Bunlar da böyle ışınlanırken arkadaşlar şöyle CTRL'e basınca iniyorsunuz. Gerçekten önemli bir şey yani bu ayakkabı. Hop, güzel. Lan. Az daha aşağı düşüyordum ha. Şuradaki kapıyı açtık. Ben şuradan şuraya zıplar mıyım lan sizce? Bence zıplarım oğlum. Bu oyunda her şey mümkün. Ne oluyor lan? Arkadaşlar sesi duydunuz mu? O ses neydi lan? Bir bağırma sesi geldi ama hadi hayırlısı. Hadi lan dur lan. Yok, durmuyor. Haydi bismillah. Dur lan, olmadı. Heh. Buraya çıktık. Burada bir yol yok. Burada sandıklar var abi. Ne bu? Kılıç kritik hasarı. Ulan bu kritik hasarları alıyoruz alıyoruz. Hiç etki etmiyor abi. Adamlar yine hayvan gibi hasar vuruyor bana. Tek atamıyoruz. Oo, selamun aleyküm dayı. Bu kim lan? Bunu birine benzetiyorum ama. Güçlü bir korsan. Ha, hakaret edildiğinden dolayı öldü. <laughs> Alaycı görünen kafatası arkadaşını aldın. Evindeki rafta güzel duracak. Alaycı görünen kafatası arkadaşını aldın. Vay be. Dayı burada hakaretten dolayı ölmüş. Birileri buna hakaret etmiş abi. Korsanmış bu. Oğlum korsanlar zaten birbirlerine hakaret eder kardeşim. Sen hakaretten de dolayı niye ölüyorsun lan? Sen ne biçim korsansın oğlum? Korsan dediğin ne yapar? İşte tecavüz eder, hırsızlık yapar, adam öldürür. Ne bileyim bir sürü illegal işler bunlar da yani. Sen hakaret edildi diye affedersin. Niye ölüyorsun ya? Bütün illegal şeyler sizde zaten. Kibar korsan. Arkadaş galiba kibar bir korsan. Hakaret edilince dayanamıyor. Adam direkt vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Bir de şeyi merak ettim lan. Şu fast travel nereye gidiyor? Ona da bir bakalım abi. Bak ona bakmayı unuttum. Şimdi aklıma geldi. İsterseniz çift kale maç yapalım lan. He? Ben teke, siz hepiniz. Yer mi? Yok, yemez. Oha.
Aha. Al lan şunları, güzel. Aha lan şunları. Ah be. Aha. Oğlum ta nereye geldim lan ben? Oha. Ta nereye geldim? Bir dakika, havadayken durabiliyor muyuz? CTRL basıyorum şu an. Yok. Burada face bu şekilde yemiyor arkadaşlar. Bazı şeylerde yiyor da bunda yemiyor. Yani şu yemiyor. Havadayken yemiyor. Okey, tamam. Bunu da öğrenmiş olduk. Oğlum sen ne ayaksın seni. Aha. Oğlum bak. Senden şüpheleniyorum bak. Mavi renkli yazılarım var. Kafanda o şerefsiz mavinin şapkası var. Bak. Şüpheleniyorum senden. Hain misin lan? Kırmızılara hainlik mi yapıyorsun he? Buralarda ne var lan? Aha. Bu ne? Bu bunu açıyor. Bu niye açıyor? Bu niye açıyor? Peki bu? Oğlum bunların hiçbiri bir şey açmıyor ki abi. Burada bir yol var. Oo, paralar. Bir de şurada bir şey var. Oraya bir çıkalım abi. Şunlar kırılmıyor değil mi? Yok. Gerçi buraya çıksak ne olur ki? Bir bakayım. Yani buraya çıktık da ne oldu? Şuralar kırılmıyor değil mi? Aynen. Burada bir şey yok. Şu kapıyı nasıl açacağız? Burası yeni bir bölge. Tamam. Bu kapıyı açamıyoruz. Şunları nasıl kıracağız lan? Bunları hala kıramıyoruz. Aha. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aha. Ulan biliyordum ulan şerefsiz. Neyin peşinde olduğunu gördüm. Burada kalacaksın. Haha. Ulan biliyordum ama ya. Kırmızıların suya ihtiyacı olmayacaktır. Sen hiç merak etme oğlum. İyi günler. Bir de iyi günler diyor. Bir de kibar. Kırmızıların suya ihtiyacı olmayacakmış. Oğlum bu işin sonu hayra alamet değil. Aha. Dayı. Selamünaleyküm. Kurtar lan beni, burada sıkıştım kaldım ya. Senin için profesörün yeni silah yükseltmelerinden birini aldım. Şu yeni silah mı lan? Aa, silah yükseltme aldık. Mermiye ışınla vur. Ha. Vay vay vay, patlama yaratıyor. Şöyle de ışın atıyoruz. Böyle zaten o silahımız artık daha büyük. Daha büyük alev topu atıyor resmen lan. Şimdi bir dakika. Bir köşenin etrafını ateş etmek için öncelikle birinci ateş ediyoruz. Ha, tamam. Ha şunu bir dakika. Bunu böyle ateşle diyor. Buraya gelince diyor ikinci tuşa bas diyor. Bunu patlat diyor. He tamam.
Harika, bu combo ile büyük düşman gruplarının öldürebileceğini ve köşelerin etrafından ateş edebileceğini unutma. Ayrıca aynı anda birçok düğmeye vurabilirsin. Sen ne diyorsun? Artık böyle köşe, hani şuradan mesela şöyle vuramıyorduk ya mesela. Artık o düğmeyi basmak için şöyle de vurabiliyoruz mesela. Şu şekilde vurabiliyoruz. Şu camın arkasındaki şeyleri. Mesela şunu bir dakika. Hop. Dördünü birden bu şekilde açabiliyoruz kapıyı. Eyvallah dostum. Adamın dibisin ya. Adamın dibisin. Şunları alabiliyor muyum lan? Burada takım formaları var ha. Baksana abi, burada takım formaları var. Şu Barça'ya benziyor. Yani dünyaca ünlü Şampiyonlar Ligi'ndeki ünlü takımlar formalar ama formaları giyemiyorum galiba la. Mesela şöyle üstüne E basıyorum. E'ye tıklıyorum, olmuyor. Şöyle yok, hiçbir şey olmuyor. Aha, ne oldu lan? Eyvallah dayı, eyvallah. Çok teşekkürler. Burada daha açabileceğim bir şey var mı? Basabileceğim düğme falan var mı? Şöyle secret mikret var mı burada? Yok. Tamam. Şunu parça... Aha. Buna şu metal plakaları ikinci ateşini ışınınla eritebilirsin ama onları yeterince ısıtman gerekli. 128 hasara yükseltmen gerek. Şimdi benim silahımın altında 54 ve 100 yazıyor. 100 dediği ne? 50 zaten bizim hasarımız. 128 hasara yükseltmen gerekli. 128 hasara. Aa, sandık var burada. Bunun içinde sandık var ama açamıyoruz. Şimdi burada bir oda açıldı. 128 hasarı yükseltmem gerekiyor. Galiba benim ışın tabancam 4 vuruyor. Mesela hani 54 100 diyor ya. O 4 ışın tabancanın hasarı bence. Bana öyle geliyor. Okey. Gel bakalım buraya. Silah kritik hasarı %5. Kritik hasar değil de bana şey verseydin ya. Normal hasar verseydin. Silahın hasarını arttıracak bir şey verseydin keşke. Burada daha bir şey yok. Şurayı açtık zaten. Tamam, burayı çözdük arkadaşlar. Yeni bir güçlendirme aldık. Oo. Oo, shit. Allah. Artık bunları böyle toplu olarak gelen grupları bu şekilde imha edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi aklıma şurası geldi. Hemen şuradaki olayı da çözelim. Şurada açamadığımız şey vardı. Oda vardı. Aha, vallahi açtık. Neredesin lan? Direkt tek yedi ha. Oo dayı, selamünaleyküm. Lan para ta nereye gitti ya? Neyse ki dönünce alırız onu. Bakalım burada ne var? Ne çıkacak? Para çıkma da. Heh. Can yenileme. Güzel. Kaçtı lan bizim canımız? Can yenilememiz şeydi. 20 idi, 25 oldu. Topu da alırım, alalım abi, lazım olur. Topu da alalım, lazım olur. Hatta şu topu şuraya bir atayım abi. Git abi. Heh. Orada kullanırız anasını satayım topu. Şimdi bak şuradan atacağız. Kapıyı açtık. Şurası açıldı.
Selamun aleyküm. Bak benim orada küpüm kalmış. Zıplat lan beni. Heh. Girdim içeri. Gelin lan buraya. Oo shit. Oo <laughs> fena vurdum ha. Bir dakika. Yes bebeğim. Yes bebeğim. Hayvan gibi para kasıyoruz be. Hayvan gibi para kasıyoruz. 210 altın oldu. Biri kıçını kaşıyor. Sesini duydum. Bir kıç kaşıma sesi duydum. Aa, şuna basınca ne oluyor? Bir dakika. Ne açıldı lan? Ha, bu dönüyor. Ha, bunun dönmesi bana ne yararı olacak ki anasını satayım. Bir yararı olacak belli ki. Bunun içine nasıl gireceğiz ki? Ha, şunun içinden mi gireceğiz? Bir dakika. Oo. Bu böyle zıplatıyor. Ama çok zıplatmıyor. Bu ne? Niye açtı bu? Hani oğlum açmadın? Hani açılmadı? Koydum küpü açmadın. Tek seferlik açıyor. E ben ne anladım o zaman bu işten ya? Tek seferlik açıyorsan. Bu bulmacayı çözmek için her şeye sahipsin. Bekleme yapma. Allah razı olsun. Tebrik ediyorum. Bu bulmacayı çözmek için her şeye sahipsin. Bekleme yapmaymış. Bir de bıyık takmış. Kafasına baltayla vuracağım var ya. Kafasına böyle vuracaksın bunların böyle. Bir dakika şurada şuna supraball mu atacağız da? Benim topum nereye gitti oğlum ya? Heh. Gel lan buraya. Şuna supraball at bakayım. Dur olmadı. Heh. Attım. Sarı işte. Sarı ışık. Ana topum orada kaldı lan. Lan. Ya olaya bakar mısın? Topum nerede kaldı ya? Aha. Vallahi zıpladım. Şu topu verir misin? Ah vallahi aldım topu. Burada çözmemiz gereken gene bir takım puzzle'lar var. Şurada yeni bölgeler var. Bir de şuradan gitmemiz gerekiyor. Buraları bir keşfederiz diğerki bölümde. Videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atarak destekleyebilirsiniz arkadaşlar beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.